Ben bunu kabul ettim. Bu sefer kıyamet koptu. Vay biz seni atarız. Ya nereden atıyorsun? Attım diyor. Atamazsın diyorum. Dün attım diyor. Ya arkadaş öyle olmaz. Bunun bir kanunu var, usul var filan. Yo, hatta evvelsi gün atmışımdır belki diyor. Kendinde değil ya. Ne gün attığını bile bilmiyor. Ya böyle bir şey olmaz kardeş. Olmaz, bu yanlış filan. Yo attım attım. Şimdi Anadolu'da güzel sözler var. Derler ki kötü mal sahibi adama ev sahibi yapar. Şimdi onlar sayesinde AK Partili oldum. Bundan bir rahatsızlığım yok. Aksine memnuniyetim var. Her gittiğim yerde sevgiyle, muhabbetle, ilgiyle karşılanıyorum. Daha bir tek eğri bakış dahi görmedim. Bu bakımdan sizin şahsınızda Türkiye genelindeki bütün AK Partili kardeşlerime sevgilerim, muhabbetlerim ve teşekkürlerim. Çalışan, işi götüren partiyi iktidardan alaşağı edeceksin. Sonra da yerine neyi koyacağını bilmeyeceksin. Ya da aksadı bir parti, aksadığı yerde karşı tarafta hainle işbirliği yapanı göreceksin ama milliyetçiyim deyip buna omuz vermeyeceksin. Bu terbiyeye, ahlaka, örfe, ananeye sığıyor mu? Sığmıyor. Demek ki 1 Kasım'da öncelik bunların bir hesabını görmektir. Bir. İkincisi, kurban olduğum bir daha bizi de bunların kapısına yollamayın ya. Yani aynı adamların bir daha aynı netice çıkarsa aynı adamların kapısına gideceğiz. Diyor ki bende siyah çanta hazırdı. Lan o çanta kahverengi olsa iş yapmıyor mu yani? Siyah olunca korkacağız mı o çantadan? Ne? Televizyondaki hanım kıza açacağına Davutoğlu'na açaydın çantayı o zaman. Ne var yani? Ah, ah. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey olur mu ya? Televizyoncuya gösteriyor, mesul başbakana göstermiyorsun. Allah Allah. Abdullah Bey, Sayın Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül Bey, AK Parti'nin kurucusu. Değil mi? Tayyip Bey de kurucusu. Abdullah Bey AK Parti'nin başbakanı. Değil mi? Evet. Tayyip Bey de başbakanı. Peki Abdullah Bey Cumhurbaşkanı oldu. Devlet Bey bundan memnun oldu. Hatta Cumhurbaşkanlığı adaylığında gitti. Yahu sen gene bir daha bir çıksan dedi.
Allah Allah. Şimdi Abdullah Bey görüşmek istediğinde köşke gidiyordu. Biz birkaç kere de biz beraber gittik filan. Peki Tayyip Bey'le alıp ne veremediğin var? Yani Abdullah Bey'i meclis seçti. Kötü anlamında söylemiyorum. Ama Tayyip Bey'i halk seçti. Ya bu millet kendi direkt gitti oy verdi. Bu bana göre tek dereceli, arada aracı olmayan bir seçim olduğu için daha makbul. Diyor ki yok, onu ben fanusa koyacağım. <laughs> Yavrum bu Çin çiçeği değil ki. Bu insan. Yani hürriyeti tahdit bir kere anayasaya aykırı. Sen kendin fanusta yaşamak istersin, kavanozda durursun, onu bilmem. Ama halkın seçtiği adam susup köşesinde oturamaz. Oturmamalı. Niye? İki defa vatandaşa sorduk. İki defa da vatandaş aynı cevabı verirse, vatandaşa 3 ay sonra bir daha gidilip sorulabilir mi? Sorulmaz. Vatandaş demez mi sana? Lan anlamıyor musun? İşte ilk kere aynı cevabı verdik diye. 4 ay arayla ikinci defa vatandaşa soruyoruz. Demek ki artık siyasette, siyasetçide bir iş kalmadı. İş sizde. Siz bu koalisyonları, bu ittifakı, bu dayanışmayı, bu bütünleşmeyi tabanda yapacaksınız. Vebal, yük, sorumluluk sizin omzunuzda. Biz yapamadık arkadaş. Siyasetçi olarak ben bir kendimi getirebildim. Öbürlerini ikna edebilsem onları da getirirdim ama gelmiyor. Başta ne dedik? Siyaset meslek değildir. Siyasi partide amaç değildir, araçtır dedik. Şimdi araç ne demek? Buradan Ankara'ya gideceksin. En iyi neyle gidebilirsen? Helikopterlense helikopter, arabaysa araba, otobüsse otobüs, tren geçiyorsa tren, araç, aracın ne olduğuna bakacaksın. Mühim olanı aracın senin hedeflediğin yere seni götürmesi. Bugünkü MHP'nin başında bulunan 30-40 kişi gazoz şişesinin üstüne konmuş mantar gibi. Şişe çağıldayacak. İldeki, ilçedeki benim arkadaşımla, ülküdaşımla, MHP'li kardeşimle bir problemim yok ki. Hepsi koalisyon istiyor. Hepsi iktidar istiyor. 30-40 kişi var orada. Devlet Bey beni listeye yazıversin, dünya ne olursa olsun diye. MHP'deki problem bu. Ha artık benim problemim değil ama yani MHP'dekilerin buna bakması lazım. Beni dinlediniz. Hepinizden Allah razı olsun.
Kardeş müsaade et. Hadi Allah'a emanet olun abi.
Görüşürüz hadi.
Tamam.